Farmakodinamik ve farmakokinetik etkileşimler. Farmakodinamik etkileşimler ve farmakokinetik etkileşimler, ilaçların birbirleriyle veya diğer maddelerle etkileşime girerek oluşturdukları farklı etkileri ifade eder. İşte farmakodinamik ve farmakokinetik etkileşimlerin tanımları ve örnekleri. Farmakodinamik etkileşimler, ilaçların aynı hedefe etki ederek sinerjik, etkileri artıran veya antagonistik, etkileri azaltan etkiler oluşturduğu durumları ifade eder. Bu etkileşimler, ilaçların hedef moleküllere bağlanarak biyolojik yanıtı değiştirmesiyle ortaya çıkar. Örnekler şunlardır. Ki analjezik ilacın bir arada kullanılmasıyla ağrı kesici etkilerin artması, sinerjik etki. Bir antihipertansif ilacın, başka bir ilaçla birlikte kullanıldığında hipotansiyona, tansiyon düşmesi, neden olması, sinerjik etki. Bir ilacın, başka bir ilaç tarafından hedeflenen reseptörlere bağlanmasını engelleyerek etkisini azaltması, antagonist etkisi. Farmakokinetik etkileşimler, ilaçların farmakokinetik özelliklerini, emilim, dağılım, metabolizma, eliminasyon, etkileyerek ilaç seviyelerini değiştiren durumları ifade eder. Bu etkileşimler, ilaçların vücutta aynı yolları kullanarak metabolize edilmesi, taşınması veya eliminasyonuyla ilgili mekanizmalar üzerinde oluşur. Örnekler şunlardır. Bir ilacın, diğer bir ilaç tarafından metabolize edilen enzimleri indüklemesi veya inhibe etmesi sonucunda ilaç seviyelerinin değişmesi. Bir ilacın, başka bir ilaç tarafından taşınan proteinlere bağlanarak serbest ilaç konsantrasyonlarını etkilemesi. İki ilacın aynı enzim sistemini kullanarak metabolize olması ve rekabetçi bir şekilde metabolize olmaları sonucunda metabolizma hızının değişmesi. Farmakodinamik etkileşimler ve farmakokinetik etkileşimler, ilaçların etkilerini değiştirerek tedavi sonuçlarını etkileyebilir. Bu nedenle, ilaç tedavisi sırasında olası etkileşimlerin bilinmesi ve dikkate alınması önemlidir. Sağlık profesyonelleri, ilaçların kombinasyonunu değerlendirirken, ilaçların farmakodinamik ve farmakokinetik profillerini dikkatlice değerlendirmeli ve ilaç etkileşimlerini minimalize etmek için uygun önlemleri almalıdır. İlaçların etkileşim potansiyelleri hakkında bilgi sağlayan ilaç etiketlerini ve profesyonel kaynakları incelemek de önemlidir.